Bana hep gelen sorulardan biri, yani bunu muhakkak Levent Bey'e sorar mısınız? Hayri sesini nasıl çıkartıyor?
Vallahi nasıl oldu biliyor musunuz bu işler?
Bunu ilk nasıl fark ettiniz ya da işte İsmail Bey bunu rica etti sizden? İsmail Fidan Rafadan Tayfa'nın yapımcısı, yoksa ben böyle bir şey yapıyorum, ben yapabilirim mi oldu? Nasıl oldu?
Şimdi belki bizi ilk defa burada izleyenler vardır. Bu işin nasıl yapıldığıyla ilgili küçücük bir bilgi vereyim onlara. Şimdi bu çok uzun soluklu bir proje olarak başlayacak diye biz konuştuk. Sonrasında karakterlerimiz bize gösterildi. İşte senin karakterin Hayri. Biz önce bu senaryoda kendi karakterlerimizi gördük. Ben Hayri'yi konuşacağım. İşte Yağmur Kamil'i konuşacak. Şirin Akın'ı konuşacak. Sonra dedik ki yani tamam, karakterimiz bu. O zaman buna göre bir tipleme yapmamız gerekiyor bizim. Şimdi hepimizin Sedat farklı tonları var. Şimdi biz günlük hayatımızda konuşurken orta tondan konuşuyoruz. Ama hepimizin pesleri var. Daha büyük tonları var. Daha yüksekleri var. Daha büyük tonlarımız var. Daha büyük tonlarımız var. Ama hepimizin tizleri de var. Daha küçük, daha küçük, daha küçük, daha küçük,
daha küçük, daha küçük tonlar var.
Şimdi bu aralığı bilmek lazım. Özellikle seslendirmeye yeni başlayanlara da böyle bir tavsiyem olsun. Ses aralığını bilsinler.
İyi akşamlar. Merhaba. Nasılsın? İyi misin?
Çocuklar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kamil, Hayri, Akın, Hale, hadi bakalım artık uyku vakti geldi.
Aa, Rüstem abi, sen mi geldin? Abi biz de gerçekten tam yatıyorduk. Ben arkadaşlara diyordum ki yatmak çok önemli. Uyumazsak büyüyemeyiz. Yemeğimizi yememiz. Aa, baklava da gelmiş. Ben baklava yiyeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Aa, Yumak da buradaymış. Allah diyelim. Hepinizi çok çok öpelim. Sizi çok seviyorum. Yine görüşelim, tamam mı? Oh be, ne biçim öptüm.
Dolayısıyla sevgili Yağmurcuğum, seni de
kocaman öpüyorum canım benim. Aslanım Kamil en iyi dostumdur. Ya şimdi yeni katılanlar varsa hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben Hayri. Hepinizi çok seviyorum. Biliyorum siz de beni seviyorsunuz. İşte böyle Sedat abi dedi ki Sedat amca ya da ben bayağı küçüğüm, sen 30'lara geçmişsin amcacığım. Gel yapalım bir şeyler, konuşalım. Tamam dedim ben de. Geldim. Öyle işte yani. Buradayım. Çok seviyorum sizi. <laughs> Kesinlikle Hayri. Çok net söyleyeyim. Çünkü bazen şöyle düşünüyorum. Ben Hayri miyim? Hayri ben mi? Çünkü o kadar özdeşleştik ki artık bir şekilde Hayri'yi görür görmez onun gibi konuşmaya başlıyorum.
Ata bizi izliyormuş.
Ata canım Seni de öpüyorum. Canım benim. Bak Hayri benim. Yani benim sesim. Yani ben Hayri'nin sesiyim. Hayri benim. İkimiz de beraberiz işte. Anla. Bak, öptüm yani. Allah Allah. Gönderelim tabii. Alperen, Burhan, merhaba. Nasılsınız? Bilmiyorum kaç yaşındasınız ama artık uyku vakti gelmedi mi? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben her akşam erken yatarım. Sabahları da erken kalkarım. Yatmadan dişlerimi her zaman fırçalarım. Siz de muhakkak fırçalayın. Sabah kalktığınızda da fırçalayın. Her türlü yemekleri yiyin. Olur mu? Sebze meyve hiç ayırt etmeyin. Ve büyüklerimizin sözünü her zaman ama her zaman dinlemeliyiz.